Arkadaşlar, ben Tuana. Bugün yeni evimde bir günüm. İkinci günüm olacak. Arkadan kuş sesleri gelirse gerçekten çok özür dilerim. Evet, ilk olarak yumurta kıracağım. Heh. Tabaklara yerleştireyim. Hı. Şöyle. Bugün menüde ne var sorusu. Evet, şimdi yumurtamızı kıralım da buraya koyalım kameraya. Evet. Yumurtanın yanına hmm, canım çok üzüm çekti. Biraz saçma ama canım çok üzüm çekti. Yanında bir de sosis doğrayayım. Aynen. Evet, şimdi bu üzümü ilk doğramam lazım da. Evet, yumurtayı kıralım. Bir tane yeter zaten. Tek kişiyim. Şöyle. Hemen üzümü doğrayayım. Üzüm de aslında doğranmaz ya. Üzümü doğramayayım. Ne doğransın ki? Aynen, hemen şimdi yiyeyim. Hmm. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Alalım bakalım. Ay. Aldım. Evet. Yumurtamızı koyduk. Şimdi spatulayı koyalım. Hemen sucuk ya da sosis doğrayacağım. Evet, şimdi sos alalım. Doğrayalım. Evet. Tamam. Bir daha koyalım. Şöyle. Evet, çok güzel oluyor. Bunun yanına da hmm, ne yapalım? Üzüm suyu yapabiliriz mesela. Bekleyin. Ay, ilk bunu koyayım. Biraz aslında bence uyum olmadı ama. Evet.
Bu bardağa koyalım. Evet. Şimdi kahvaltımızı yapabiliriz. İlk sizi alayım. Kahvaltıyı hazırlamak üç dakikamı aldı resmen. Evet o zaman hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonra ders çalışacağım. Annem arar mı? Ay annem arar mı bilmiyorum. Ama evimden memnunum. Onu söyleyeyim ilk başta. Bulaşıkları sonra yıkayacağım ben. Merak etmeyin yani. Evet şimdi birazcık ders çalışalım. Hadi bakalım.
Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. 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 Wanna be your vacuum.
Tamam anne hadi bay bay. Bay bay kızım. Evet arkadaşlar annem aradı. Arkadaşlar Mira arkadan bana diyor ki kız ne yapıyorsun orada cadanaz diyor. Biraz ona güldüm. Biraz üzüldüm annem yok diye. Mutlu oldum. Kardeşlerim beni güldürdü. Öyle. Ders çalıştım. Şimdi kendim için bir alışverişe gitmem lazım. Çünkü kendimi gerçekten böyle yorgun hissediyorum. Yani tek hissettiğim çok belli yani. De eldiven takılmaz bu havada. O yüzden bu montu giyeceğim. Şöyle. Ha, burada biraz esiyor. Ama bakayım çok soğuk mu? Hmm, soğuk değilmiş. Yandım hatta. Çok sıcak. Aa. Tamam. Çıkardım. Şunu giyebilirim aslında. Bakayım. Ay. Evet evet bunu giyebilirim. Çok güzeldi. Ama bu daha güzel. Bu da aynısı. Ama bir garip işte. Evet o zaman hadi çıkalım. İlk olarak çantama, cüzdanım, telefonum, su. Şey alıyor. Melisa arıyor. Onu sonra konuşurum. Evet. Hadi bakalım.